Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine sizlerledir. Arkadaşlar, Yemin dizisinin başrol oyuncuları Gökberk Demirci ve Özge Yağız, Yemin dizisinde Reyhan ve Emir karakterini canlandıran oyuncularımız aşık, birbirine aşıklar arkadaşlar. Ama dizide Reyhan ve Emir'in birbirine sevgisi, mutluluğunu herkes görmek istiyordu. Dizide yarım kalan, kalan aşklarını hayatta yaşamaya başlayan ünlülerimiz herkesi sevindiriyorlar arkadaşlar. Reyhan ve Emir'in yarım kalan aşkı, çocuk sevgisi hasrette kaldı arkadaşlar. Dizimiz yarım kaldı. Bakalım üçüncü sezon dizimiz hangi yönde yönlenecek arkadaşlar? Hangi yönde devam edecektir? İzleyip göreceğiz. Herkesin gözlediği Yemin dizisinde tam olmadı. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler.